Abla git buradan. Lütfen git, lütfen.
Sen acı çekiyorken nasıl gideceğim Çutki, söyler misin? Sana yardım etmek istiyorum sadece. Ben senin gücün ve koruma kalkanın değil miyim? Acı çekiyorsun ve seni yalnız bırakmak istemiyorum. Ç- Çutki, acı çekiyorsun biliyorum. Angat artık hayatta değil, yaşamıyor. Bakılmadık taş bırakmadım Çutki. Ama sözümü yerine getiremedim biliyorum. Sevdiğin insanı kurtaramadım Çutki. Başaramadım işte. Hiçbir şey yapamadım. Kaybettim sonunda. Lütfen beni affet Çutki, lütfen.
Üzgünüm abla, özür dilerim, sana çok bencilce davrandım abla.
Hayır Çutki.
Angat'ın ölümü beni mahvetti. Hiçbir şey anlayamadım. Aileni kurtarmak için kendini feda etmeye çalıştığını anlayamadım. Beni kurtarmak için Akşat abiyle evlendiğini unuttum. Beni Par'dan da kurtardın. Özür dilerim abla. Sana bencilce davrandım. Üzgünüm abla, üzgünüm, çok üzgünüm. Benim için elinden gelen her şeyi yaptın abla. Her şeyi yaptın.
Hayır hayır. Hiçbir şey yapmadım. Ağlayarak acını dışarıya dökmeni istiyorum Çutki, hadi. Lütfen beni affet, olur mu?
İçimi dökeceğim abla. Ama bana bu acıyı yaşatandan kesinlikle intikamımı alacağım.
Abi, acaba seninle restoranda çalışabilir miyim? Neden kötü hissediyorsun? Benim için yapabileceğin her şeyi yaptın.
Akşat.
Bugün Angat sadece benim yüzümden hayatını kaybetti. O benim yüzümden öldü.
Neden bunu söyledin ki? Bu doğru değil biliyorsun Akşat.
Doğru Guddan. Antara'nın ailemizin içine ve hayatıma girmesine izin verdim. Herkes ona güvendi ve sevdi ama hayatlarımızı mahvetti.
Kendini böyle sorumlu tutamazsın. Sonuçta iyiler her zaman kazanır değil mi Akşat? Antara yaptıklarının bedelini elbet ödeyecek.
Ama ne zaman? Antara'dan ne zaman kurtulacağız?
Angad'ın suçu neydi? O ne yaptı? Antara ile hiçbir işi yoktu. O masumdu, çocuklar gibi sevecendi. Ama acımasızca...
Haklısın. Oğlum çok saf biriydi. Aynı zamanda dürüsttü. Onun adamları oğlumu labirentin içine sıkıştırmışlardı. Oğlum kendi hayatını feda etti. Kardeşinin ölümü aynı zamanda fedakarlığıydı. Bekle ve gör. Antara'nın hayatı alt üst olacak. Yaptıklarının cezasını çekecek. İşi tamamen bitti. Bütün adamları yok oldu. Bundan sonra gün yüzü görmeyecek. Bütün bu yaptıkları burnundan fitil fitil gelecek.
Anne, Lakshmi Revati'yi aceleyle çıkarken görmüş.
Nereye gitmiş olabilir?
Nereye gittiğini iyi biliyorum.
Sen kimsin?
Hey, kimsin sen? Kimle görüşmek istiyorsun?
Kimseyle görüşmeye gelmedim. Sadece onu öldürmek için geldim.
Hemen silahını indir. Çok büyük bir suç işlemek üzere olduğunu biliyor musun? Hemen silahı yere bırak. Çabuk, sana silahı yere bırak dedim.
Angad'ı benden aldı. Bugün onu öldüreceğim.
Sakın böyle bir şey yapmaya kalkma. Yoksa seni öldürmek zorunda kalırım, anladın mı?
Hiç umurumda değil. Ama bugün ölmek zorunda.
Çutki! Çutki ateş etme sakın. Çutki lütfen ateş etme.
Hayır abla. Seni her zaman dinledim ama bugün olmaz. Bugün asla olmaz.
Revati, hayır.
Ölmek zorunda. İntikamımı alacağım.
Buna cesaretin var mı? Ne var biliyor musun? Elinde gerçek bir silah. Ve polis karakolundasın. Bu çocuk oyunu değil. Unutma.
Oyun oynamaya bayılıyorsun, öyle değil mi? He? Bugün seni öldüreceğim. Kurnazlığın ve hayatının sonunu getireceğim.
Çutki dur.
Hayır.
Öldür beni.
Kapa çeneni Antara.
Vur beni. Parmaklıklar arkasındayım. Silahsızım. Daha ne bekliyorsun? Hadi sene. Vur beni. Devam et. Angad'ı öldürdüğüm için intikam al. Hadi öldür beni. Vursana.
Çutki hayır. Onu sakın dinleme, seni kışkırtıyor çünkü. Yeter artık, bırak şunu. Çutki kanunu kendi kafana göre uygulayamazsın.
Neden bu kadar tereddüt ediyorsun? Öldür beni. Nişanlının ölümünün intikamını alsana. Hadi. Vur beni. Ne oldu? Korktun mu? Ne var biliyor musun? Buna cesaretin yok. Başaramazsın. Ablan Guddan da bunu başaramaz, değil mi?
Seni öldürmeye ve Angat'ın ölümünün intikamını almaya cesaretim var benim.
O zaman neden korkak gibi dikiliyorsun? Öldürsene.
Kapa çeneni Antara.
Boş konuşuyorsun ama uygulamaya geçemiyorsun. Sizde bir sorun mu var? Hepiniz korkak mısınız ha? Öldürsene beni. Hadi ateşle.
Çutki hayır, lütfen yapma. Çutki her zaman yeterince iyi olduğumu söylemez misin sen? Her şeyi yapabileceğime inanıyorsun değil mi? Ben de bugün sana bunu başarabileceğini söylemek istiyorum. Öfkeni kontrol edebilirsin Çutki, lütfen. Lütfen biraz beni anla ne olur Çutki. Bırak o silahı yere hadi. Yaptığım hatayı sen de yapma lütfen. Sana yalvarıyorum Çutki, indir o silahı hadi, bekleme artık.
Silahı al.
Teşekkür ederim Çutki. Kardeşimin seni öldürmesini engelledim Antara. Ama kanun senin cezanı kesecektir elbet. İki masum insanı öldürdün sen. Yine de hiç rahatsız olmadın. Sen cezanı çekeceksin Antara.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.